19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Bugün sizlerle beraber Bandırma Vapuru'nu ziyaret edeceğiz ve Gazi Müzesi'ni ziyaret edeceğiz. İlk önce Gazi Müzesi'ni ziyaretimizle başlayacağız. Gazi Müzesi Samsun merkezde Kale Mahallesi'nde Mecidiye Caddesi üzerinde yer almaktadır. İki katlıdır. Yapının dış duvarları yığma tuğla, iç bölmeleri Bağdadi olarak yapılmıştır. Atatürk 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ilk gelişinde Mıntıka Palas olarak bilinen bu binada 6 gün kaldığı rivayet edilmektedir. Ulu Önder'in Samsun'a ikinci gelişlerinde yani 20-24 Eylül 1924'te Samsun halkı tarafından söz konusu bu bina Atatürk'e hediye edilmiştir. Yine üçüncü geliş olan 16, 18, 1928 ve dördüncü geliş olan 22, 26 Kasım 1930 gelişlerinde Samsun halkı tarafından kendilerine bağışlanan bu binada konaklamışlardır. Samsun Belediyesi tarafından Kültür Bakanlığı'na devredilen binanın restorasyonu yapıldıktan sonra teşhir ve tanzimi gerçekleştirilerek 8 Kasım 1998 tarihinde ziyarete açılmıştır. Müzeye girdiğimiz zaman bizi bu şekilde resimlerle dolu koridorlar, merdiven beklemektedir. İlk olarak birinci katı gezmeye başlayalım. Giriş katında bu şekilde bir sergi ve muayene salonu bulunmaktadır. Atatürk 1930 yılında Samsun'a gelişinde okuduğu kitap görüntüsü burada yer almaktadır. Atamızın değişik fotoğraflarını ve karelerini burada görmekteyiz. Salonun tam karşısında İstiklal Marşı'nı görmekteyiz. Ortasında Samsun'da yanındaki askerleri ve arkadaşlarıyla beraber bir görüntü karesi. Sağ tarafta gençliğe hitabesi. Tavan bu şekilde. Yine atamızın resimlerini görmekteyiz. Değişik anlarda ve değişik yıllarda çekilmiş fotoğrafları görebiliyoruz.
Evet. Şimdi ortada sergilenen malzemelere şöyle bir bakarsak. Evet. Ulu Önder'in burayı ziyaretlerinde ve konaklama sürelerinde kullandığı eşyaları buradan görebilmekteyiz. Yine karşı cam mekan içerisinde Ulu Önder'in kullanmış olduğu eşyaları görebilmekteyiz. Evet. Bina 1902 yılında inşa edilmiş ve bir süre Mantika Palace adıyla otel olarak hizmet vermiştir. Atatürk 1919, 1928 ve 1930 yıllarında Samsun'a her geldiğinde burada konaklamıştır. Çıkış kapısının olduğu bölgeye doğru geldik. Şimdi ikinci katı gezelim. İkinci kata çıktığınız zaman merdivenlerden sizi böyle bir alan beklemektedir. Şuradan giriş yapalım. Evet. Atatürk'ün Samsun'a 3. gelişinde İsmet İnönü'yü beklerken kaleme aldığı not burada yer almaktadır. Milli Kurtuluş Mücadelesini başlatmak üzere 19 Mayıs 1919'da Bandırma vapuruyla Samsun'a çıkan Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının görüntüsü canlandıran mum heykellerden yapılmış eserimiz tam karşımızda bizi beklemektedir. Yine sol tarafta Atatürk'ün el yazısı ile 10. Yıl nutku burada yer almaktadır. Şimdi burada sol tarafta içeriye girdiğimiz zaman yine atamızın kullanmış olduğu malzemeler burada. Atatürk'ün portatif yemek takımını görüyorsunuz. Duvarda birkaç yine kareden oluşan resimleri görmekteyiz. Biraz ilerlediğimiz zaman burada Atatürk'e ait seyahat çantası ve içerisindeki malzemeleri görmekteyiz. Bu şekilde bir salon görmekteyiz. Burada yine bir oda var. Odaya giriş yaptığımız zaman bu şekilde kullandığı eşyalar burada ayrı ayrı sergilenmektedir. Burada yine küçük bir oda var. Bu odanın içerisinde gördüğünüz gibi alt koridorda banyo, lavabo kısımlarını görmekteyiz. Buradan direkt geçtiğimiz zaman Ulu Önder'in konakladığı odaya ulaşmaktayız. Gördüğünüz gibi yatak odası.
Evet, buradan diğer odaya geçtiğimiz zaman Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ilk gelişlerinde belediyede oturduğu tarihi koltuk bu koltuktur. Bu şekilde burada sergilenmektedir. Yine bu şekilde bir oda takımı vardır. Duvarlarında ise bu resimler yer almaktadır. Diğer odaya doğru geçtiğimiz zaman yine atamızın kullanmış olduğu eşyaları burada görebilmekteyiz. Evet. Çok iyi şekilde muhafaza edildiğini görebiliyoruz. Alanı bu şekilde gezdikten sonra şimdi ise Gazi Müzesi'nin dış görünümüne şöyle bir bakalım. Bina iki katlıdır. Anlattığımız gibi önündeki meydan bu şekildedir. Ziyaret ettiğiniz zaman Halk Bankası koca binasının hemen yanında yer almaktadır. Kolay şekilde bu müzeyi bulabilirsiniz. Giriş kapısı bu şekilde Gazi Müzesi olarak geçmektedir. Tam önünden karşıya doğru yürüdüğünüz zaman ise iskeleye ulaşmaktasınız. İskeleye ulaşmaktasınız. Evet, görüyorsunuz. Birazdan Bandırma Vapuru'nu ziyaret edeceğiz. Bandırma Vapuru ilk olarak 1878 yılında İskoçya'nın Glasgow kentinde Cardiff Tersanesi'nde 21 sunu numarası ile 279 gross tonluk yolcu ve yük vapuru olarak inşa edilmiştir. Daha sonraki süreçlerde değişik tarihlerde değişik ülkelerin emirlerinde çalışmıştır. En son ise 1891 yılında İstanbul Limanı'na kaydedildiği bilinmektedir. Değişik yine süreçlerden geçerek Marmara Denizi kıyılarında Tekerne'de, Şarköy'de, Erdek arasında yük ve yolcu seferleri yaptığı bilinmektedir. En son 1910 yılında ise Osmanlı Seyir İdaresi tarafından, yani Osmanlı Denizcilik İşletmeciliği tarafından geminin adı Bandırma olarak vapur değiştirilmiş, posta vapuru haline getirildiğini bilmekteyiz. 19 Mayıs 1919 tarihinde Atatürk ve silah arkadaşlarını Samsun'a getirdikten sonra yine posta hizmetlerine